Evet, kayıt. Evet arkadaşlar, kartları gösteriyorduk.
Evet.
Şimdi kartlar şöyle.
Hı. Öyle bir çok. Kanal aldık. İstersen seslerini duydurayım değil mi Arda bir?
Yok. Hamza kayıt gitti, tekrardan başladık. Bizim kayıt gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Kayışında tuşlar gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bu video 5 like gelirse
Misket oynayacağız.
hayır, bu kartlarla oynayacağız.
Kartlarla oynayacağız. Arda abimle ikimiz.
Hemen videoyu bitirmeye bakacağım. Çünkü kayıt gidebilir arkadaşlar. Kayıt giderse
Kayıt giderse bok gibi olur. Videonun vallahi çok kötü olur. Videonun çok kötü olur. Bok gibi olur. Silik gibi de olur.
şöyle hızlı hızlı.
Arkadaşlar gitti mi kayıt?
Bu video 5 like gelirse
Ve kartlarla oynayacağız Arda abimle birlikte.
evet arkadaşlar, güzel olur 5 like gelmesi için.
Ama diğer video ne 100 yat gelirse misketle oynayacağız.
<laughs> 100 like isteyemeyiz, o kadar büyüyemeyiz. Taş çatlasın 10 like.
Evet, 10 yat.
15 aboneyiz.
Evet, 15. Arda abime Türkiye'ye gelin. Orada kalpe basın.
Kayıtta mıyız arkadaşlar?
Kalpe.
O kayıttayız, az kalmış. Buradan sonra burada bir kayıt gidermiş.
Evet. Arda abi elime vurdu ama olsun. Ağladım. Çok hızlı.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle Hamza'yı bitireyim kaydı. Bitiriyoruz. Bu kadardı. Bu videomuz.
Evet. Evet, sonra da bizim kartlarımızı göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz 2 dakikalıktı. Kanalımızın adını daha düşünmedim. Kanalımızın adı da bir şey olur. Yüksek ihtimalle.
Evet. Bak benim.
Hamza göstermiyorum. Şu anda sana bakıyorum. Kameraya baksana be. Kapatıyorum videoyu. Kapat.